Evet, bugün sizin için getirdiğimiz kitabın adı Mamut Yıkama Rehberi. Michelle Robinson ile Kate Hindley yazmış. Ee, ve Pearson yayınlarının kitabıymış. Ee, şu anda kitabın kapağında ne görüyorsunuz? Sizce ne var kitabın kapağında? Evet, başka? Başka bir tahmin olan var mı?
İnsan.
Bir düşünme çubuğunu kullanalım.
İnsan. İnşaat. İnşaat.
Tamam, düşünme çubuğumuzu kullanıp bir düşünelim.
Bacak.
Bacak, tamam.
Çocuk. Çocuk.
Evet, borusu var.
İnşaat. İnşaat.
Evet, kitabımızın adı neydi? Balonlar, evet, köpükler değil mi? Mamut Yıkama Rehberi. O yüzden burada bir mamut ve mamutu yıkayan bir çocuk var. Değil mi?
Evet.
Şimdi ilk sayfamızdan başlayalım.
Öğretmenim. Öğretmenim onu görmedim.
Evet, mamut, mamutu yıkayan bir çocuk ve köpükler.
Evet, sen
Mamutumuzun yıkanmaya mı ihtiyacı var? Öncelikle bunun hiç kolay bir iş olmadığını belirtmeliyiz. Mamutlar biraz büyüktür ve tüyleri çok zor temizlenir.
Ali, güzel oturur musun? Düşebilirsin.
Ama endişelenmeyin. Mamut yıkama rehberiyle mamutumuzu yıkamak artık çok kolay.
Öğretmenim, tamam çekiyorsunuz ama.
Tamam, sen de burada var. Evet, mamut yıkama rehberi sizce ne olabilir? Bir düşünelim mi? Sizce mamut yıkama rehberi ne olabilir?
Buldum.
Ve yanımızdaki arkadaşımızla eşleşip bunu birbirimize paylaşalım. Herkes ikişerli, herkes ikişerli yanındakiyle, yanındakine dönüyorsunuz.
Ben istiyorum.
Arkadaşınla birlikte Anıl, Ömer, sen de Erva'ya yaklaş. İkişerli grup olup e, mamut yıkama rehberi Şurayla ne olduğunu bir düşünün. Birbirinize fikir alışverişi yapalım.
Ben buldum.
Hadi bakalım.
Ben de buldum. O her şeyi fili, inekleri, her şeyi
Düşünüyoruz. Yanımızdaki arkadaşımızla da eş oluyoruz.
oluyor, oluyor.
Bir saat değil mi?
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Ne koşullarını içinden bir ama çok komik.
Ben
Yanımızdaki arkadaşımızla. Şimdi yanımızdaki arkadaşımıza dönüyoruz.
Hiç komik değil.
Onunla birlikte fikir alışverişi yapıyoruz, tamam mı? Anıl sen e, Meva ile birlikte, Erva siz de Ali ile birlikte.
Sen söyle. Alışveriş yapacağız. Alışveriş yapacağız.
Ömer, Erva siz de birlikte birbirimize dönüyoruz.
Ağlıyor ağlıyor.
Evet, Şura siz de Abdülkadir'le birbirinize dönün. Bunun adı dön konuş.
Ben.
Dönüp birbirimize konuşuyoruz.
Dışarıda yapacağız. Çok kolay bir şey. O bence değil.
Acaba mamut yıkama rehberi ne olabilir?
Bir şey diyeceğim. Ben ben bir tane bir film.
Evet, birbirimize konuşuyoruz. Birbirimizle konuşuyoruz.
Film.
Fikirlerimizi birbirimize söylüyoruz arkadaşımıza.
Ben şöyle. Bulusu var değil mi?
Tamam, sen de ona söyle, fikir alışverişi yapın birlikte.
Bulusu var. Bizim arkamızda bir şey bir tane yapabiliyor muyum? Böyle şu
Fikirlerinizi paylaştınız galiba, duydum. Mamutu e, almak için bir araba ihtiyacı var dediniz.
ben biz bundan şöyle.
Evet, köpükler dediniz. Bunları duydum. Şimdi kitabı okumaya devam ediyorum. Evet, devam ediyorum.
Ben düşündüm bir tane.
Birinci adım, bakalım birinci adım neymiş?
Küveti doldurun. Şimdi biz de önümüzde hayali bir küvet varmış gibi düşünelim.
Ben evet var. Ben biliyorum.
Ee, oturarak, oturarak, Abdülkadir'cim oturarak, Furkan yerimize oturarak düşünelim.
Bu.
Evet, kucağınızda bir küvet varmış gibi düşünelim.
Kucağımdan hemen içine aldım.
Evet. Mamutunuz susamışsa küveti doldurmak tahmin ettiğinizden uzun sürebilir. Evet, musluğu açıyoruz ve küveti dolduruyoruz.
Ben bu pişirmeyi buldum. Ben ben direkt ben direkt suyu aldım sonra
Banyo köpüğünü ekleyin. Banyo köpüğünü ekleyelim.
Biz köpükte mi? Şampanya.
Evet, onu köpürtelim. Suyu bir köpürtelim, köpürtelim. Oo.
Oo, şimdi bütün ben yıkayalım.
Acaba mamutu nasıl ekleyeceğiz?
Aa, baba. Karıştı, karıştı.
Birinci yöntem süpürge yöntemi. Süpürgeyle ne yapıyor?
İtiyor.
Evet, mamutu itiyor.
Ama olmaz.
İki, İkinci yöntem maske yöntemi.
Ama girmiyor.
Şimdi size bu yöntemi yapabilmeniz için
Ben yokum bir kere. Kaç?
maske olanlara maske, mamut gözükenlere mamut vereceğim.
Kaç? Kaç? Kaç?
Hocam burayı kesebiliriz.
Ben maske.
Üçüncü adım, mamutu ekleyin. Şekil bir, süpürge yöntemi. Şekil iki, maske yöntemi. Şimdi siz de eşlerinize dönüp maske yöntemiyle mamutu nasıl küvete koyacağınızı bize gösterebilir misiniz?
Evet. Ben korkuta. Böyle ben de Önce bizimkine baksana.
Hadi bakalım. Eşlerimize.
Önce bizim.
Bakacağım. Eşlerimize yapalım, mamutlar küvete girsin. Yüzümüze maskelerimizi koyabiliriz.
Ben bildim. O beni korkutacak.
Evet.
Böyle maskeyi takacak.
Evet, şimdi kitaba tekrar geri dönelim. Şekil dörtte çünkü başka bir yöntem var. Vinç yöntemi. Vinç yönteminin nasıl olduğunu söyleyeyim mi size?
Anne, anne. Evet.
Tahmininiz var mı vinç yönteminin nasıl olduğuna dair?
Ay böyle bence oldu.
Arabayı kaldıran bir vinç gibi mamutu kaldırıp küvete koyacak.
Oha.
Evet, şimdi diğer sayfa.
Korkacak.
Bu yöntemler işe yaramadı mı? Öyleyse geriye tek bir çare kalıyor.
Oha dedi. Kim dedi?
Çilekli kek.
Ben
Dördüncü adım. Fırçalamaya başlayın.
Niye oha dedi?
Kulaklarının arkasını temizlemeyi unutmayın.
Aa,
Beşinci adım.
Onlar ne be?
Şimdi de karnını fırçalayın.
Buna
Hadi bakalım karnımızı bir fırçalayalım. Kendinizi mamut gibi hayal edin. Karnımızı bir fırçalayalım. Yerimizde fırçalayalım.
Yerimizde fırçalayalım iyice. Anıl sen de karnını fırçalıyor musun mamut gibi? Karnımızı fırçalıyoruz biz.
Fırçalıyor.
Dikkat! Mamutlar karınlarından çok gıdıklanır. Evet, gıdıklanan mamutlar var burada da. Altıncı adım.
Allah!
Sonunda yıkanan mamut değil, siz olursunuz.
Yağmur.
Şimdi
Yağmur, orada yağmur işine değil mi?
yedinci adım. Şimdi sıra saçlarda.
Yine yapar.
Mamutların bir numaralı şampuanı çimen ferahlığı ile saçlar yıkanırken şekilleniyor. Şekil bir, köpüklü ve mutlu.
Of mis gibi.
Şekil iki, havalı. Şekil üç, kirpi. Şekil dört, fıskiye. Şekil beş, ibibik.
Bebek ne?
İbibik.
Bebek ne?
Şekil altı, lüle lüle.
Lüle mi? En sevdiğim.
Şekil yedi, asi.
Aa, ne yapıyorsun?
Şekil sekiz, uslu mamut.
Ahtapot. O da ıslı.
Şekil dokuz, saçları yıkarken aman dikkat. Gözleri yanmasın. Mamutun gözleri yanmış. Gözleri yanan bir mamut saatte yüz yirmi kilometre hızla elinizden kaçabilir.
Ay. Ben kafam doğru sorma. Kaçar.
Hadi bir kaçalım bakalım. Evet, kaçıyor mamutumuz. Bakalım devamında ne olmuş kaçtıktan sonra. Sekizinci adım, banyodan yeni kaçmış ıslak bir mamutunuzu ağaçtan indirmek için ihtiyacınız olan tek şey.
O da çekiç.
Bir düşünelim, ihtiyacımız ne olabilir?
Çekiç. Çekiç.
Ben ben şimdi size bir kağıt kalem dağıtacağım.
Araba kaldırmaca.
İhtiyacımız olan şeyi çizeceğiz, tamam mı? Hocam
Ben buldum.
Tamam, evet çizebilirsiniz çözümlerinizi.
Ben baktım ki. Ben
Üstüne koydum.
Ben
Evet, var mı şey olmayan?
Ben baktım.
Evet, çözüm yollarınızı çok merak ediyorum.
Banyodan yeni kaçmış bir mamutunuzu ağaçtan indirmek için ihtiyacınız olan tek şey... Bakalım neymiş? Sağlam bir trambolin.
Nasıl?
Nasıl?
Sağlam bir trambolinin üstünde ne yapmış?
Zıplamışlar.
Zıplamış.
Ağacı, ağacı kökündeler.
Evet. Ve sonra ne olmuş?
Ağaç kırılmış.
İkisi birden neye batmışlar?
Çamura.
Evet, çamura batmışlar.
Çamura batıyorlar. Şu an çamura batıyorlar.
Dokuzuncu adım, çamura bulanan mamutunuzla birlikte küvete girin.
Daha sonra hep birlikte yıkanmışlar.
Evet, sonunda ne olmuş?
Birlikte banyo girmişler.
Evet, birlikte banyoya girmişler.